Yapma kanka, yanarız. Beni gaza getiriyor yeşil yeşil. Yapalım mı?
Isın ısın. Sıcaklık geliyor mu?
Yani geldi. Soba gibi yanıyor maşallah. Evet arkadaşlar, şimdi abi maske biliyor. Allah çarpsın.
İşte o geliyor. Onun adı Enes Arda. Aynen. <laughs> Oo, girdi dibe. Ah be, kar eldivenini giymeyi unuttuk.
Yapma kanka yanarız.
Efendim abi?
Yapma kanka yanarız. Beni gaza getiriyorsun yeşil yeşil.
Geçen de karşılaşmıştık.
Her yerde karşılaşıyoruz. Ne şirin bir şey böyle.
Motoru değiştirmişsin ama.
Şahsi.
Ne, yeni mi aldın? Ha, var mıydı?
Kanka dört sene yatıyordu.
Vay.
Ancak kendine geliyor. Tofaşçı gaza geldi.
Tabii. <laughs>
Yapışalım mı?
Hadi. Ben şele gireceğim ama.
Bu tarafa gidiyor.
Efendim?
Bu tarafa gidiyor.
Şele gireceğim.
Benzinliğe mi?
Aynen. yirmi liralık abi.
Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
yirmi lira mı dedi?
Aynen.
Abi arkadaşın otuz olsun.
Yok abi.
Üçlüsünden atıyorum.
otuz at abi ona.
Ha?
otuz at. otuz at. Aha.
Nasılsın abi?
İyidir, sen nasılsın?
Eyvallah.
Devam, bize değişiklik yok.
Aynen.
Kanka diyorlar ya benzine zam gelse de biz her zaman yirmi.
<laughs> Aynen. O kafadanız işte biz.
Öyle değil işte. Olmuyor. Ben denedim, yolda kaldım. yirmi alma yirmi.
yirmi.
Saracak.
Kapatayım. Eyvallah abi.
Kapışalım nereden nereye?
Valla benim için fark etmez.
Öyle diyor.
Aynen.
Diyorsun.
Tabii. <laughs> Hadi bakalım.
Amacım seni ezmek değil ha. O neredeyse iki bin yirmi model. Bu on altı şey iki bin altı model bu.
Oo. Es eskinin tadı farklıdır ama.
on altı da değil.
Benim beş, benim üç herhalde.
Vallahi bilmiyorum ki, olabilir. Normal yani.
Kaç gördü?
Efendim?
Kaç görüyor?
En son yüz on gördüm.
Kanka şunu kaldırabiliyor musun? Şeyi şey şunu. Arkaya doğru çeksen onu.
Düğmeyi değil mi? Dur. Az yaklaşayım. Heh.
Ha, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Bu eldivenle açamıyorum.
Bu arada YouTube'dayız. <laughs> Çok iyi. Küçük resmi de aldık. Bu arada ben galiba videonun açılışını yapmadım. Geçin abi, geçin. Ne güzel. Yaya geçidi yok kimse de be. Şunu yapacağız. Sadece bu ya. O kuşlar ne lan? Vay kuşlara bak. Bir şey değil ya. Vallahi bir şey değil. Yol verdik yol. İnsan bari şu kayı selamını yapar yani. Öğreteceğim oğlum herkese. Kuralları öğreneceksiniz. Yeri gelir yolda yarış yaparız. Yeri gelir teker yaparız. Ama şunu bilin ki motorcular kurallara uyar. Bu arada arkadaşlar videoya şimdi açılış yapayım. Videonun bayağı ortasına geldik. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Safranbolu'dayız. Bugün bu arada sabahleyin kar yağdı arkadaşlar. Yani hafif kardı ama. Hay bu su ne be. Ben buraya hiç girme ya. Eyvallah. O gün Baki Motovlog adlı biri vardı. Navigasyonunu açmış, gitmek istediği yere gidiyordu. Safranbolu'daydı aslında. Safranbolu'yu avucunun içi gibi bilirdi. Burada navigasyona kızıyordu. Kendi kendine konuşuyordu adeta. Açmıştı vizörünü. Çünkü sis olmuştu. Yavaş yavaş yaklaşıyordu o ana. Belki bilseydi basardı frenine, yavaşlardı. Gelmişti, yaklaşmıştı, yaklaşmıştı. E sen ne yapıyorsun abla derken... Anlatırken arkadaşlar o şey yaşadım biliyor musunuz? O şeyi yaşadım, o korkuyu yaşadım ya. Sen burada donuyorsun şu an değil mi? Uzun yol bir de.
Reis dikkatli sürüyorsun artık. <laughs>
Oğlum tabii artık risk yok.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Vücudum üşümüyor, sadece yüzüm üşüyor.
Çünkü yüzün açık. Bence her tarafın üşüyordur da en çok yüzün üşüdüğü için sen sadece onu hissediyorsundur. Anın, anın. Ciğerlerim birbirine girdi, ciğerlerim. Ciğerlerim, ci- kaç tane ciğer var la?
Akciğer. Ciğer zaten.
He tamam o zaman.
Ciğerin kaç tane olduğunu bilmiyorum. <laughs> Sorarlarsa onuncusunu diyorsun ama göbel.
He. <laughs>
<laughs> Kanka bu ara bu aralar Ankara oynamasına taktım, sen de fark etmişsindir.
Her zaman Ankara oyununu seviyordun oğlum.
Kanka ama var ya bu aralar söylüyorum da ya, eskiden oynuyorduk. Bir de gitmiş onu şey yapmış ya.
<laughs> Ama nasıl video?
He?
Nasıl video? Koyayım mı YouTube'a?
He?
YouTube'a koyayım mı?
He, YouTube'a koy da rezil olak. Ben de vallahi dava açarım.
Aç lan davanı.
Dur dur dur, ortadan ortadan.
Lan burası değil lan.
He buradan değil değil mi?
Şunlara da selam verelim mi?
Ya ne selam veriyorsun ya, götün var. Vallahi hipotermiden ölürsün, götünüz var götünüz. O adam biliyor musun? Vallahi hipotermiden ölürsün, götünüz var götünüz.
<laughs> Adam biliyorum biliyorum.
He?
Yardım edek mi şunlara?
Senin motoru dört çeker ya.
İlk ehliyeti aldığım zaman buradan geçerken mis gibi sıcacıktı lan. Kısa kolluydun lan sen. Ne ara dondu ama ya.
Kardeşim motor neredeyse iki aydır yok zaten. İki ay oldu mu?
Bir buçuk ay.
Yani ne fark eder? Selam ver askerim.
Askerim benim be.
Çılgınsın be.
Ne?
Çılgınsın ben. Oğlum sen benim dediklerimi anlamayacaksan konuşma, kendine konuşuyor ya.
Tabii. <laughs> Kanka biz...
Şuna ne? Ne?
<laughs>
Duydum muhabbeti.
Görüyor musun kulübeleri? İçi boş onların. Saldırak mı?
Kanka Clash of Clans oynuyoruz değil mi? Ya yemin ediyorum kendimi üvey evlat gibi hissettim, hadi ya.
Hom.
Gidiyorsak gidelim artık.
Hom.
Bu ne rüzgar
Yavaş gidiyorum kanka. Hava soğuk şimdi, hızlı gitsem daha çok üşüyeceğim.
Aile böyle genetik herhalde bu.
Hop. O ne la?
Al. Al. <laughs>
<laughs> Kaçın dedim, daha çok girdik. Abi gel benim şeridimden gel.
Kanka bunu videoya al bak. Bunu videoya al, şimdi göstereceğim.
Manzarası güzel. Ben aslında o kadar çok manzara sevmiyorum.
Hadi azıcık bas ya. Bak kardeşim burada Enes'in kaydığı yer. Tabi o zamanlar saçım yok, motora falan kafa tutuyoruz.
He. O videoyu koyayım. Oo bak güzel.
Git lan, git lan. <laughs> Tabi o zamanlar saçımız da yoktu.
Oğlum o zamanlar kısa kolluyduk lan. Üstüme bir hırka giyiyordum o kadar. Şuna vurabilir misin?
Değil mi cidden diyor. Vurarım.
Lan manyaklaşma.
Bak vurarım amına koyayım.
<laughs> Gidecek gidecek.
Ben motordan ineyim niye vuramam ona?
<laughs> Zaten boyun kaç?
Boyum yetmiyor. bir yetmiş vardı. <laughs>
Oh çıkar. Bak şimdi mükemmel bir manzara göreceksin.
Yanlışlıkla kay. Kapadokya peri bacaları.
Ne farkı var oğlum?
O fotoğrafımız var.
Var tabi. Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani.
Bacılara yürüyor korkuyorum.
Düştüm gökyüzünden. Cam var mı? Bir baksana kanka.
Var, yürüyemiyorum. <laughs> Oğlum elim falan dondu ya şimdi soğuk.
He?
Ben yürüyerek geliyorum, sen yavaştan gel. <laughs> Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban. Mihriban. Biraz hızlı mı olsam ne? Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Selamünaleyküm. Allah kurtarsın.
Ölülere selam veriyor ya.
Allah kurtarsın kardeşim.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Ee, bu akşam İstanbul'a varırız.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın.
Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Kanka burası çok köy sayılmaz ki, yakın yani.
Niye yakın olunca köy olmuyor mu?
<laughs>
Burası gerçekten köy sayılmaz mı?
Oğlum çok pislendi ya. Bu taraftan çok belli değil de şu egzozun olduğu yer falan.
Bu taraftan çok kirli değil mi?
Belli değil dedim, kirli değil demedim. Üşüyor mu? Soğuk mu hava? Yok ya, sıcak.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Hani buraya kar yağarsa yumuşar diyen bir tane adam vardı ya.
Evet abi buyur.
O adamı
Burada kar yağsa hava yumuşar aslında diyen adam vardı, ne oldu?
Vallahi bilmiyorum, hayırdır?
Onun
O Enes yarın falan gelir herhalde. Isın ısın.
elim yanar la.
Sıcaktır. Lan değdirme oğlum. Sıcaklık geliyor mu?
Gelmez mi? Soba gibi yanıyor maşallah. <laughs>
Ama elini değdir bakalım. Bu kapak niye açık mı? Hadi videoyu bitir bakayım. Hadi.
Evet arkadaşlar, bugün de
<laughs> İyiydi lan, iyiydi. Ah, <laughs> Gülesim geldi.
o zaman ne gülüyor? Evet arkadaşlar, bugün de abi maske bir lira, Allah çarpsın.
Oğlum sadece evet arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın diyecektim, bitireceğim.
Ben o kadar cümleyi kursam on beş Temmuz Anadolu Lisesi. Bunu sen yapıyorsun, tamam mı?
Aynen oğlum.
He?
Sen saldıracaksın, ben diyeceğim kameralarımıza saldırdı.
Çekme.
Kameralarımıza saldırdı. Cringe YouTube videosu TikTok'a dönüştü. O geliyor. İşte o geliyor. Onun adı Enes Arda.
Girme. Oğlum girme.
Oğlum o B M W'yi gördünüz mü?
Anladın.
Şu o B M W'yi.
Aynen. <laughs> Abi çok iyiydi.
Kafama bak oğlum, köydeyim ben.
Bir şey olmaz oğlum. Oo girdi dibe girdi değil mi? Of. Vallahi ben tekerimi acı acırım. Nasıl yatıyor ve C G'ciler gibi yatıyor.
Viteste yapmayacaksın. Ya ön kaldırıyor, tamam mı?
Kanka zaten yapmam ya.
Telling me not to let go, and I feel the spirit guiding, telling me not to give up. I hold on to every promise I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight.